Yaklaşık 3000 yıl önce Anadolu'nun kalbinde büyük bir imparatorluk hüküm sürüyordu. Hititler, çağının en güçlü ordularına sahip, gelişmiş bir hukuk sistemi kurmuş, tanrılarla dolu bir inanç dünyası yaratmışlardı. Ama sonra bir şey oldu. Bu büyük uygarlık bir anda sessizliğe gömüldü. Ne bir savaş kaydı ne de felaketin açık bir kanıtı. Peki Hititlere ne oldu? Hititler M.Ö. 1600'lerde Orta Anadolu'da tarih sahnesine çıktı. Başkentleri Hattuşa, surlarla çevrili dev bir kentti. Döneminin süper gücü olarak hem Asurlularla ticaret yapıyor hem de Mısır'la antlaşma imzalıyordu. Milattan önce 1274'te tarihin ilk yazılı barış antlaşması olan Kadeş Antlaşması'nı imzaladı. Bu sadece diplomatik bir başarı değil, aynı zamanda insanlık tarihinin dönüm noktasıydı. Hititlerin gücü sadece savaşta değil, teknolojide de gizliydi. Demiri işleyen ilk uygarlıklardan biri olarak çağlarının çok ötesine geçmişlerdi. Bu onlara büyük bir askeri avantaj sağladı. Ayrıca binlerce tanrıya inanan zengin bir mitolojiye sahiptiler. Onlara göre doğadaki her güç bir tanrının eseriydi. Ama belki de bu inanç sistemi yıkımlarını önleyemedi. Milattan önce 1200 civarında Akdeniz dünyasında birbiri ardına uygarlıklar çökmeye başladı. Mikenler, Ugarit, hatta Mısır bile bu dönemde büyük yıkımlar yaşadı ve Hititler sessizce tarih sahnesinden çekildi. Son yıllarda yapılan iklim araştırmaları Hititlerin son döneminde Anadolu'da büyük bir kuraklık yaşadığını gösteriyor. Göllerin seviyesi hızla düştü, tarım çöktü, hayvancılık bitti. Halk açlıkla karşı karşıya kaldı. Birçok Hitit kenti bu dönemde terk edildi. Belki de doğa bu uygarlığı diz çöktürdü. Bazı tarihçiler Akdeniz kıyılarını istila eden gizemli bir halktan bahseder. Deniz kavimleri. Bu savaşçı topluluklar her yere ölüm ve yıkım getirdi. Mısır kayıtlarında bile bu kavimlerden söz edilir. Peki bu istila Anadolu'ya kadar ulaştı mı? Eğer ulaştıysa Hititlerin başkenti Hattuşa bu saldırıdan kurtulamadı demektir. Bir diğer olasılık ise içeriden gelen yıkım. Hitit tahtı tarih boyunca sürekli entrikalarla sarsılmıştı. Soy içi kavgalar, ihanetler, zayıf krallar, ekonomik kriz, ticaret yollarının çökmesiyle birleşince imparatorluk kendi ağırlığı altında ezildi. Bugün Hattuşa'da rüzgarın taşıdığı sessizlik dışında hiçbir şey duyulmaz. Kazılarda alelacele terk edilmiş evler, yarım kalmış çanaklar, yanmış duvarlar bulundu. Ama hiçbir düşman ordusunun izi yok. Sanki halk görünmeyen bir tehlikeden kaçarcasına şehri terk etmişti. Bugün bilim insanları toprağın altında saklı ipuçlarını çözmeye çalışıyor. İklim değişikliği, göçler ve savaşlar. Hititlerin sonu belki de sadece bir dönemin değil, insanlığın doğayla mücadelesinin hikayesiydi. Hititler kayboldu ama izleri hala Anadolu toprağında yaşıyor. Taşlara kazınmış bir uyarı gibi. Hiçbir imparatorluk sonsuza kadar sürmez. Peki sizce Hititlere ne oldu? Yorumlara yazın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Tarihten Ne Haber videosunda görüşmek üzere.